Konservatuvardan ayrıldık. Arkadaşlarımızla selamlaştık. Şimdi Kızıl Meydan'a doğru yola çıkıyoruz. Üşüdük. Biz Rize çayı nerede bulabiliriz diye bakıyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz Kızıl Meydan'a doğru. Hava bir tık soğudu. Evet, beklenen anlar geliyor.
Bence şu anda iki derece falan değil.
Düştü. Düştü. Düştü düştü. Biraz soğuk yani.
Bence sıfır olmuş olabilir, biliyor musun?
Yok, şu an iyi oldu.
Ha?
Ha? Ya soğuk soğuk.
Sıfır olabilir mi?
Sıfır değil bence de. Ama soğuk yani bu hava şu anda. Yani şu kıyafetler olmadan üşürüz. Aha, Daria lan bu.
Ne Darius?
Rockçı, şarkıcı. Gel gel gel, çabuk gel, koş yanıma. Şu giden kız Daria değil mi? Daria, rockçı. Yanına gidebilir miyiz? İki dakika.
Gidelim.
Gelsene bir soru. Daria'yı gördüm. Daria'yı hatırlıyor musun analizini yaptım? Acaba o mu diye şimdi peşinden koşuyoruz. Tam bir sapıklık. Dur bakalım. Oysa ama büyük olay yani.
Çılgınlık. Приехал из Турции, консерватор, консерваторию вот Чеховскую гулять.
А.
Он сказал, это Daria?
<laughs>
Yeah, <laughs> we are running for.
Я сказал, <laughs> можно спросить.
<laughs> Yeah, your voice incredible.
Thank you, man.
Yeah. Zamanı var mı acaba? Kendisiyle başka bir zaman, burada olduğu bir zamanda bir röportaj yapabilir miyiz?
Э, Сара, а как у тебя время есть? Другое, как завтра, послезавтра. Можно с тобой реп-
О, не, я сегодня в тур
No, niye?
репортаж?
уезжаю.
Tura gidiyormuş.
Прямо сейчас.
Oh my.
Şimdi gidiyormuş.
Of. Yeah, I have a YouTube channel. I'm a vocal coach, vocal coach in Turkey.
Э, Крутой блогер.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Blogger. Uh, okay. Daria ses analizi. Okay, there first. <laughs> uh, canavar gibi e, performans, uh, like a monster performance. <laughs> Yeah, this performance.
А.
It's very cool. How old are you, Daria?
Вот.
How old are you?
А, много.
<laughs> Çok diyor.
thirty-three.
thirty-three. Oh my gosh. Maximum twenty, twenty-six, twenty.
Окей, окей.
Yeah, okay, okay, okay.
<laughs>
<laughs> Thank you so much, Daria. Can we take a photo?
Окей.
Okay.
Привет, Турция. Я Daria Ставрович.
Yeah, thank you. <laughs> Thank you, Daria.
Bye.
Thank you.
Galiba ya.
Abi bir şey diyeyim size. Kıza defalarca mesaj attım. Moskova'da gezerken Daria'yı buldum. Analizi izle.
Röportajı yaptım.
Moskova'da Daria röportajı otuz iki saniye. <laughs> İyi oldu. Selamını aldınız. Aleyküm selam. Hadi bakalım. <laughs> Evime gitmem lazım dedi ya kız. Bırakalım.
İlk yirmi çeviri vardı ya. İlk yirmi videoyu attığınızda ilk başladığımda.
Evet.
Oradan herkesle sıra sıra tanışıyorum. O çok enteresan.
Evet.
Sırada Polina Gagarina var. Polina karşımıza
O, onun için Çin'e.